Ferhat.
Kocası tarafından 5 kurşunla öldürülen 18 yaşındaki İrem Evren son yolculuğuna uğurlandı.
Boynuma sarıl İrem'im.
Evli ve bir çocuk annesi 18 yaşındaki İrem Evren'le eşi Ferhat Evren arasında çıkan aile içi kavgada genç kadın eşi tarafından 5 el ateş edilerek öldürüldü. Cani kocanın arandığı olayın ardından otopsi işlemleri tamamlanan İrem Evren için Kayıhan Mezarlığı'nda yoğun güvenlik önlemleri altında cenaze töreni düzenlendi.
Bir namazdır. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke duası. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli.
Cenaze namazı kılındığı esnada anne hanım Gököz bayılarak yere yığılırken dayı Mehmet Çetin Dalansa gözyaşlarına hakim olamadı. Az sayıda katılımın gerçekleştiği cenaze namazının ardından İrem Evren gözyaşları içerisinde toprağa verildi.
Şöyle yapıyoruz. Ablayı oraya alalım gölgeye isterseniz.
Tam o esnada mezara yatan dayı Çetin Dalan, yeğeninin mezarına uzanarak kanun bırakırsa yakasını ben bırakmam. Onlardan 5 kişinin canını alırım, öldürürüm onları, onları gömerim şeklinde intikam yemin etti.
17 yaşında benim kızım. Daha 15 gün oldu doğum edeli. Sezaryenle kız diyerekten eziyet ettiler. Karnındakini düşürdüler. Bunlar benim kızımın katilidir. Katillerin yakalanmasını istiyorum. Ferhat Evren evime geldi silahıyla 3 kişi. Evime geldi amcasıyla belinde silahlarla kızıma netti etti. O da ikna etti. Ferhat Evren kızımı götürdü. Dünden kızımı susturdular. Diyeceğim bu. Daha bir çiçekti, çiçeğimi soldurdular, soldurdular.
Geçtiğimiz Ekim ayında aile içi şiddet nedeniyle mahkemeye başvuran İrem Evren'in alınan tedbir kararının ardından 3 gün sonra Cumhuriyet Savcılığına yeni bir dilekçe vererek şikayetinden vazgeçti ortaya çıktı. İrem Evren'in bu talep üzerine tedbir kararının kaldırıldığı öğrenildi.